Bu dünyanın en bakalım, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dediğim gibi P K X R P videosu. Şöyle rengimizi seçelim. Boyumuz normal. Yüzümüz böyle. Saçımız bu ne ya? Bu P K X D'de admin yapıyoruz. Ama eski admini. Şimdi eski admin nasıl yapılıyor? Yok. Adminin hırkası buydu. Yok. Bu değildi. Bunu nasıl açacağım? Tamam o zaman. Şeyler olsun tabii ki adminin. Poları. Bütün polar takalım. Yok, bu olmadı. Bu da olmaz. Bu olur. Yok, bu değil. İşte bu. Ayakkabı, şapka. Şu ayakkabılardan bunu seçeceğim. Şapkalardan admin giyse giyse bunu giyer. Kulaklık alalım mı? Neyse bu. Gözlük.
Bu maskelerden tabii ki de yok. Admin gözlük takmaz. Ciddi değildim bu arada arkadaşlar o sırada. Tamam. Eski admin dediysek eski admin yapalım. Eski admin rengi biraz açık. Hı hı, tamam buydu. Boyutuna gerek yok. Admin'in yüzü böyle değildi bu arada. Bu arada bu videolarında bir şey göstermiştim. O yüzü göstereceğim de gitmiş. Bu saçlarından tabii ki de bu. Bunu maviye boyatacağım zaten. Eski admin bunu giyer be. Neyse şimdi bunu idare edelim. Önce bir şeyimi değiştireyim, böyle göremem de. Sonra zombilere puf puf puf. Bu fakir tişörtü. Tamam, güzel. Ayakkabısı böyle değildi adminin. Bu şapkası yoktu. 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 Maskesi bu vardı. Nimdanayı da yapacağım. Eldiveni de yoktu son olarak. Çantası da yoktu. Sıradakini yapalım. Misafir olarak özel. Efe koyacağım buradaki adıma. Efe Kan yok. Efe Kan.
Efe. Efe Kaan. Tamam. Hesabı kaydetmeyeceğim. Misafir olarak oyna diyeceğim. Hı, bana zarar veremiyorlar. Silah alacaktım. Silaha yetecek kadar. Ben adminim be. Bu oyunu ben kurdum ben ben. Üf, bana niye kimse gelmiyor? Öldürdüm. Üf, silah yok mu be? Ay. Boss var. Ah, onlar buraya gelemiyor mu? Neyse, başka bir silah. Kaç liraymış? Yok, almayacağım, almayacağım, almayacağım. Tamam. Üf, tamam almayacağım. P K X'de de yatırdım bir. Şunların kafası.
Tamam. Bastılar şehri. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Amin. Ben silahı bırakıyorum. Birini öldürdüm. Korkmuyorum be. Tamam. Neyse. Üf. Konuşmam ya ben. Şur Şuradan zombiler geliyor. Eve sığınamam. Şurada bir yer var.
Şuradan birisi geçemeyecek. Neyse ben hop. Allah, birisini daha öldürdüm. Zombileri buradan çıkartmalıyız. Bilim adamı yardım et. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım bu, bu videoyu da beğenmişsiniz. Hoşçakalın ve bye.